Arkadaşlar merhaba. Amerika'da kolay para başlığına bakmayın. Yani <laughs> gerçeği söylemek gerekirse kolay para diye bir şey yok. Ee, tabii ki uzun yılların verdiği tecrübeyi kullanarak e, diğer insanların çok uzun sürede kazandığı parayı çok kısa sürede kazanabilirsiniz. Yani bu dakikalar, saniyelerden bahsediyorum. Bir insan burada bin dolar yapıyorsa haftada siz onu on dakika, beş dakika, hatta yirmi saniye içerisinde yapabilirsiniz. Yani Amerikan borsası, herhangi bir borsa tabii ki bunun için elverişli ama Amerikan borsası kesinlikle tam e, yeri diyebilirim. E, bu videoyu özellikle Türkiye'deki arkadaşlarım için yapıyorum. Ben Amerika'da yaşıyorum uzun yıllardır. Bu Amerikan borsasının içinde, içerisindeyim, en az beş on yıl oldu. Ve bu şu anki göstereceğim size e, çok uzun süredir olmayan bir şey. Aslında var ama ben daha yeni keşfettim diyebilirim. Prop firm diye geçiyor. Bu firmalar e, size çok güzel e, indirimler vererek size güzel bir şans veriyor. Yani şimdi mesela şu an Apex, Trader Funding bunlardan bir tanesi. Bunun gibi onlarca var bu prop firmlerden. Bunlar size bir e, süre veriyorlar. Bu süre içerisinde seçtiğiniz e, e, seçtiğiniz pakete göre e, belli bir sürede belli bir kazanç elde etmeniz gerekiyor ve belli bir gün içerisinde tabii her prop firm'ın değişik kuralları var. Bazı prop firm'ler iki tane e, segmentten oluşuyor. Ben yani genelde son zamanlarda bire indirdi çoğu. Ben genelde en çok sevdiğim Apex Trader Funding. Bir de Topstep var. Bunların ikisi gerçekten güvenilir. Ee, mesela şu anda bu videoyu yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi, gördüğünüz gibi yüzde doksan indirim var. Bu yüzde doksan indirim ne demek? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi videoda aşağı doğru indiğiniz zaman burada planlar var. Bu planların birisi Rhythmic Ninja Trader dediği, e, bunları kullandığım platform. Ben bunları kullanmıyorum. Ben TraderView kullanıyorum. O da TraderView genelde tra-, Tradovate'de oluyor. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş bin dolardan başlayarak iki yüz elli hatta üç yüz bin dolara kadar gidebiliyor. Değişik değişik paketler var. Bu paketler tabii ki yani size verdikleri contract sayısına göre değişiyor. Özellikle bakalım mesela yirmi beşte e, size verdiği yirmi beş bin dolar capital. Yani yirmi beş bin dolar size para veriyor. Görünürde yirmi beş bin. Aslında yirmi beş bin vermiyor size. Sadece yirmi beş binde başlıyormuşsunuz gibi görünüyor. Ama normalde burada dikkat etmeniz gereken şey trailing. Profit, yani trailing threshold dedi. İşte burası eğer bin beş yüz doların altında zarara, yani zarar olarak bin beş yüz dolara geçtiğiniz anda artık bu bunu kap, kaybediyorsunuz. Ya resetlemeniz gerekiyor ya da yenisini almanız gerekiyor. Yani aslında bu yirmi beş bin dolar vermiyor size. Diyor ki bin beş yüz dolarlık kaybetme riskin var. Yani bin beş yüz dolara kadar kaybedebilirsin ve dört tane contract kullanabilirsin diyor. Bilmiyorum, siz bu contract dediğini az sonra TradingView üzerinden Nasdaq'te göstereceğim size ne olduğunu. Arkadaşlar bakın. Şimdi yüzde doksan indirim ne demek biliyor musunuz? yüz altmış yedi dolar ayda ödemeniz gereken şeye yüzde doksan indirim geldiğinde bu demek on altı nokta yedi dolar. Yani on altı dolar vererek bin beş yüz dolarlık bin beş yüz dolarlık kaybetme lüksünüz var. Yani siz bu adamlara eğer verdikleri süre içerisinde bin beş yüz dolar profit goal, yani bin beş yüz dolar kazanabilirseniz adamlar sizi bir sonraki aşamaya yönlendiriyor. Bu bir sonraki aşama ne? Size bu bin beş yüz dolar gerçek para veriyor. Yani aslında yirmi beş bin dolar gözükse de kaybedeceğiniz para bin beş yüz dolar. Yani o bin beş yüz dolar sizin aslında cebinize giren para olmasa bile bin beş yüz dolara kadar kaybedebiliyorsunuz. Eğer ki siz normal, e, evaluation, yani deneme süresini geçtikten sonra bir sonraki aşamada para kazanmaya başlarsanız o kazandığınız para sizin cebinize giriyor. Ve bunun limiti yok. Atıyorum yani güzel bir stratejiyle günde yüz dolar kazandığınızı düşünün arkadaşlar. Günde yüz dolar. Size az gibi gelebilir. Günde yüz dolar ne demek? Haftada beş yüz dolar demek. beş yüz dolar Türkiye'de ne kadar yapıyor biliyor musunuz? on dört bin, on beş bin T L. Bilmiyorum şu anda Türk dolar olayını. on dört on beş bin T L yapıyor. Ki yani beş yüz doları on saniyede bile kazanabilirsiniz. Yeter ki ne yaptığınızı bilin arkadaşlar. Bakın burada yirmi beş bin, elli bin, yetmiş beş bin, bu yüz elli, yüz bin. Bunların hepsi size tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Hiç gerek yok. Yani yirmi beş belki bin beş yüz dolar kaybetme riski biraz az olabilir. O yüzden ben genelde elli bin alıyorum. Benim aldığım, e, aldığım paketleri hep elli bindir. Yani yüz elli bin falan da denedim ama gerek yok. Çünkü yüz elli bin aldığınız zaman dokuz bin dolar para yapmanız lazım. Bu ne demek? Yani kol, yani tamam dokuz bin dolar kazanırken beş bin dolara kadar kaybedebiliyorsunuz ama yani kontrak sayısını arttırmanız lazım. Atıyorum bir oynarken beş, beş oynarken ona çıkıyorsunuz. Bir bakmışsınız bir anda paketin anasını bellemişsiniz yani. Ki benim başıma geldi, ben bayağı bir belledim yani. Çünkü yani bu Amerikan borsası yani şu aralar çok volatile. Özellikle Nasdaq oynuyorsanız çok güzel paralar kazanıp çok güzel paralar kaybedebilirsiniz. Ki ben burada gerçek paradan bahsetmiyorum arkadaşlar. Cebinizden çıkacak para. yirmi beş bin için şu an yüzde doksan indirim olduğu için on altı dolar. Eğer bu evaluasyon yani deneme süresini geçtikten sonra size bir işte bir, bir şey daha aldırıyor yani. yüz, yüz, yüz dolar ama yüz altmış dolar. Mesela yüz dolar, ayda yüz dolar mı ödemek istersiniz diyor. Onların bir yani işte bir şeyi var. Yani normal account'a geçtiğiniz zaman para charge ediyorlar. Ben genelde ben şu anda iki tane bunların e, denemesini geçtim. Hatta bir tanesinde iki bin dolarda para yaptım. Ben yani bu olaya ben de yeni bir başlayanlardanım. Yani bir, bir on beş gün falan olmadı yani. Ben gerçek para kullanıyordum ve genelde ops, options oynuyordum. Yani bildiğiniz. Biliyorum yani Türkiye'deyken bilmiyorum. Yani options, stock options. Stock options oynarken ki orada zamana karşı yavaş savaşıyorsunuz. Bir de ben normal zero D T yani son gün date yani son gün expiration yani optionları kullanıyordum ki çok hızlı para kazanıp çok hızlı para kaybedebilirsiniz zamana karşı. Ki orada çok paralar kazandım, paralar kaybettim. Ama burada arkadaşlar risk ettiğiniz para çok minimal. Yani ben de elli bin dolarlık şu anda iki tane deneme süresini geçtim. Bir tanesini yeni cuma geçtim. Birini yaklaşık bir on gündür oynuyorum. iki bin dolar yaptım orada. Onları göstereceğim ben şimdi size. Bir tane de öyle e, üçüncüyü de mesela denemeyi geçmek istiyorum. Ona da işte ona da bin yedi yüz dolar yaptım mesela bir günde. Şu üç bin dolar profit yani üç bin dolara ulaşmak için sadece işte bin üç yüz dolarım kaldı. Onu da geçtiğim zaman bir başka evaluasyonu geçmiş olacağım. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Benim harcadığım para atıyorum elli bin dolarlık paket aldım. on sekiz dolar paket parası verdim. Sonra üç bin dolarlık profit goal, yani adamların deneme süresini geçtim. üç bin doları yaptım. Adamlar yedi günde yapmanı istiyorlar. Ben iki günde yapıp yedi gün bekledim yani neredeyse. yedi gün işte küçük küçük oynadım üç bini geçtikten sonra. Daha sonra soruyor, diyor ki mesela artık diyor deneme süresini geçtiniz ama diyor ayda yüz dolar mı ödemek istersiniz yoksa hayat boyu yüz altmış dolar mı? Sadece yüz altmış dolar verip bir daha aydan aya ödeme gerekmiyor. Yani çok mantıklısı o zaten. Şimdi böyle bir durum varken arkadaşlar neden paranızı riske edin? Şimdi diyorsunuz ki siz mesela Amerikan borsası oynayacağım ama Amerika'da yaşamadığım için buraya para işte buradaki borsaya oynayamıyorum veya Türkiye'deki kurumlarda kullanmak istemiyorum falan da diyebilirsiniz. Bu mesela Türkiye'den de kullanılabilecek bir şey. Çünkü ben denemeyi geçtikten sonra soruyor bana Amerikan vatandaşımız, Amerika'da mı yaşıyorsunuz? Çünkü hani tax yani vergi verecekler, vergi koyacaklar o yüzden. Orada bir tane de opsiyon var. Türk yani olmak zorunda değilsiniz Amerikan vatandaşı. Adamların ödeme sistemi bankada gönderebilirsiniz veya işte atıyorum bazı işte değişik ödeme şekilleri var yurt dışındaki insanlara ödemek için. Oradan da mesela siz para kazanabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar çok büyük bir fırsat. Ya bakın ben senelerdir oynuyorum ben bunu. Paraları risk ettim, paralar kaybettim, paralar kazandım options'larda, gerçek paralar. Ama ben bu kontrak üzerinden propfirm yani bunun gibi firmaları yeni keşfettim sayılır. Yani bir ay olmadı. Yani on beş yirmi gün oldu. Benim cebimden çıkan para atıyorum bu elli bin dolarlık e, paketler için on sekiz nokta yedi dolar. üç bin dolar kaybettim. Bir tane daha on sekiz dolar al. Bir tane daha al. Yani cebinden çıkan para on sekiz dolar. üç bin dolar gidiyor ama mesela hesapta senin üç bin doların gitmiyor. on sekiz doların gidiyor. Tabii bu demek olmuyor ki ya işte on sekiz dolara zaten gideyim hepsini bir anda bitireyim değil. Belli bir kural üzerinden belli bir stratejiniz olması lazım. O strateji ben size ona da önereceğim. Benim yaklaşık yani bu Amerika'da e, o kadar çok insan var ki YouTube üzerinden işte bizim milyon dolarlarım var, şöyle yapıyorum, böyle paralarım var, böyle para kazanıyorum, işte lüks arabalara biniyorum. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Hepsi göstermelik. Bu insanlar gerçek oynadığını göstermezler size. Yani atıyorum araba kiralarlar, benim arabam derler. İşte evler falan çok zengin gösterirler kendilerini ki onlardan paket alasınız. Bunların hepsi yalan. Benim size önereceğim bir kişi var. Bu kişi bu işi ücretsiz yapıyor ve bu işin duayeni.
Bu insan gerçekten bu işi biliyor arkadaşlar. Ben bu işi yıllardır yapıyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Şu anda tarihe aslında tanıklık ediyoruz. Bu insan ileride kitap çıkarıyor. Şu anda kitapları basılacak. Kendi öğrettiği stratejilerin üzerine YouTube videoları yapan insanlar var. Binlerce izleyeni, milyonlarca izleyeni olanlar var ki bunu onun yaptığı videoların kısaltılmış halleri. Çünkü biraz konuşmayı sever kendisi. Şimdi ismini de söyleyeyim. I C T, Inner Circle Trader. Bu insanı da ben size paylaşacağım bilgilerini. Mükemmel. Yani anlamıyoruz bu adam İngilizce konuşuyor derseniz size o konuda da yardımcı olurum. Ama kesinlikle arkadaşlar bakın, bir Türk olarak kendi vatandaşlarım, kendi toprağımdan insanların para kazanmasını çok isterim. Yardımcı olmak istiyorum size arkadaşlar. Yani benim için atıyorum kazandığım iki bin dolar benim çok fazla bir para değil yani. Ben on binlerce dolar kazandım optionlardan. Kaybettim de. Ama buradaki olay ne? Yeni alışıyorum, yeni biliyorum, yeni görüyorum. Daha fazla paralar kazanılabilir. Ama risk edilen para çok az. Çok az. Bu Türkiye'den bunu yapabilirsiniz siz. Kesinlikle yapabilirsiniz. Yani burada yapmanız gereken olay işte bu siteye gelip buradan sign up, yani İngilizce ama az çok İngilizce biliyorsunuzdur. Geliyorsunuz sign up diyorsunuz. Buradan işte atıyorum elliyi seçtim diyorsunuz. Start now diyorsunuz yani. Başladık. Burada isimleriniz, işte kredi kartı bilgilerinizi veriyorsunuz. İsim, soy isim, e-mail adresi, ondan sonra bir kullanıcı adı, pas, passport yani password, işte yani şifre. Sonra adres bilgileri. Yani burada Türkiye'yi de bildirebilirsiniz. Yani Amerika olmak zorunda değil. Kupon kodu diyor. Kupon kodu yüzde doksanlık indirimin kupon kodunu herhangi bir yerde bulabilirsiniz. Yani ben bile, benim bile kodum var. Onu yazaraktan girebilirsiniz. Ben de oradan para kazanabilirim ama umurumda değil yani. Çok gereksiz. Ben buradan para kazanmaya ihtiyacım yok. Burada bu kod, kupon kodlarını istediğiniz yerden bulabilirsiniz. Size de paylaşabilirim yani. İşte burada diyor mesela Yanlış bir yer seçersem benim hatam. Atıyorum tra-, Tradovate, e, dediği bir tane işte trade, TradingView kullanılan yer, bir de işte NinjaTrader kullanılan yer veya işte o yani değişik bir şey, yanlış bir şey kullanırsanız bir daha döndüremezsiniz. Artık o para gitti diyor yani. İşte no refunds burada, yani paranızı geri vermiyoruz diyor falan filan. İşte burada data disclaimer, işte data ile alakalı bir durum var. İşte otuz gün sonra işte on sekiz bin, on sekiz doları verip bir ay içerisinde o denemeyi geçemezseniz bir on sekiz dolar daha charge ediyorlar size. Bir ay daha bakıyorsunuz. Yani eğer ki atıyorum otuz gün içerisinde on günde geçtiğiniz o biz artık bitiyor. Aylık vermiyorsunuz artık para, yani on sekiz dolara. Sadece o denemeyi geçtikten sonra bir yüz dolar mı yüz altmış dolar mı, yani yüz dolar ayda vermeyi mi te- tercih edersiniz, yüz altmış dolar ömür boyu mu vermeyi tercih edersiniz diyor. Tek bir kere para çekiyor size. yüz altmış dolar ben tavsiye ederim çünkü gereksiz yani öbür yüz dolar aylık vereceğine yüz altmış dolar ver. Ki bunları işaretledikten sonra tamam bitti yani, bu kadar. Aldınız artık yani e-mail adresinize işte bilgiler geliyor. O bilgiler sonucunda artık başlıyorsunuz. Yani bundan sonrası artık sizin elinizde. Stratejinize, işte nasıl bir stratejiniz var, nasıl para kazan. Ben size onu başka bir videoda da olabilir, şimdiki videoda da olabilir. Size ben I C T'nin nasıl bir değerli bir insan olduğunu, bu olayı nasıl bildiğini, onun Silver Bullet var mesela. I C T Silver Bullet. Yani sadece o stratejisini kullanmanız yeterli. O stratejiyi kullanarak günde en az, günde diyorum bakın, her gün fırsat gelir. Onun stratejisi I C T Silver Bullet, üç tane zaman var. Bir, London Session, yani Londra Session'ın açıldığı zaman. Amerika'nın New York saatine göre üç dört arası. Ondan sonra New York'un sabah A M Session, sabah session'ı. Sabah on on bir. Bir de öğleden sonra New York P M Session, yani öğleden sonra session'ı üç dört. Bunların hepsi New York time'ına göre. Türkiye zamanına göre artık çevresini yaparsınız. üç kere, günde üç kere fırsat geliyor. Yani bunlar mesela şimdi açıp gösterebilirim size. Yani günde iki yüz, üç yüz, beş yüz yapmak o kadar zor değil, o kadar çok kolay ki arkadaşlar. Dedim az önce. Günde yüz dolar ne demek biliyor musunuz? Haftada beş yüz, ayda iki bin dolar demek. iki bin dolar Türkiye'de çok iyi para. Ben size milyon dolarlar kazanacaksınız, milyoner olacaksınız demiyorum. Ama bu iki bin dolar bile atıyorum yani kazandığınıza göre. Türkiye'de müthiş para. Risk ettiğiniz para da çok az. Arkadaşlar bakın.
Ol, yapmanız gereken olay Apex Trader Funding nokta com giriyorsunuz. Buradan üye oluyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz ki ben size elli bini tercih ederim. Bakın elli binde üç yüz bin arasında fark yok. Hatta yirmi beş binde de yok. elli binde kazanırsanız eğer geçerseniz kaybedeceğiniz maksimum para iki bin beş yüz dolar. Yani aslında siz iki bin beş yüz parayla iki bin beş yüz dolarla başlıyorsunuz. Cebinize ise iki bin beş yüz yani on sekiz dolarlık üyelik deneme süresi artı üzerine bir de yüz dolar verdiniz. Ayda yüz dolar veya bir dene bir kerelik yüz altmış dolar. Hadi diyelim iki yüz dolara yakın para verdiniz. Tek vermeniz gereken para bu. Size iki bin beş yüz dolar yani iki yüz dolar para yatırarak iki bin beş yüz dolarlık riske edecek para veriliyor size. Bundan sonra sizin elinizde o parayı ister bin yapın, ister on bin, ister bir milyon. Sınır yok, limit yok. Arkadaşlar, bu video benim ilk videom. Bakın size ben de başka videolar da yapacağım. Size göstereceğim I C T'nin stratejilerini. Nasıl bir insan olduğunu. Bu adam bu işi parayla yapmıyor, bedava yapıyor. Bakın bu sadece bir işarettir diğer işte o milyon dolarla kazanıyorum diyen sahtekarlara karşı. Bu adam bedava, bak dokuz yüz bin tane üyesi var borsada. Şey YouTube'da özür dilerim. Twitter'da bir dünya yine follower'ı var. Twitter'da şu anda aktif ama Kasım'da artık çıkacağım diyor Twitter'dan. O da sizin şansınız artık. Ama videoları YouTube'da, onlar silinmeyecek arkadaşlar. Yüzlerce videosu var. Videolar biraz uzun. Küçük konuşmayı çok sever. Ama stratejileri belli. Bunları ben size göstereceğim diğer videolarda. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar. Bakın bu propfirm dediğim, bak bu sadece Apex Trader Funding'den başka prop firm'ler çok ama bu en ucuzu. Şu anda yüzde doksan indirim var ve dokuz gün boyunca bu devam edecek. Bunlar devam edecek arkadaşlar. Benim şu an üç tane var. iki tanesinde geçtim bu, e, denemeleri. Bir tanesinde iki bin dolar yaptım bile. Sadece bir hafta süre bile, bir hafta bile sürmedi bunu yapmam. Ve yani risk etmiyorum. Sadece bir kontra oynuyorum. İsterseniz on kontrakta kadar oynayabilirsiniz. Bir bakmışsınız on bin yirmi bin dolar yapmışsınız ama hepsi de gitmiş olabilir. Yani risk etmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Hele ki Türkiye'den oynayan arkadaşlar. Bakın iki bin dolar benim için para değil. Ben zaten kendi işim var. Kendi işimde zaten ben yüz elli iki yüz bin dolar para kazanan bir insanım. Ayda, şey senede özür dilerim. Bu beni yeni geçindiriyor zaten. Bu sadece ek. Ben binlerce dolar kazandım. Options'lardan kaybettiklerim de oldu. Ama orada gerçek para risk ediyorsunuz. Ben, benim üç tane çocuğum var yani. Bu olayı da kesinlikle ve kesinlikle abartmamak lazım. Yavaş yavaş. Risk ne kadar azsa en iyisi o. Benim kafam rahat çünkü diyorum ki ya on sekiz dolar zaten ben elli bin dolarlık denemeye veriyorum. Onu geçtim, yüz altmış dolar daha veriyorum. Etti nereden baksan iki yüzden aşağı. iki yüzden aşağı riske ediyorum. iki yüzden aşağı risk ettiğimde şu anda ben iki bin dolar yaptım bir hafta. Diğer bir tane daha geçtim. elli bin dolarlık. Ona da başlayacağım. Yani en az ben üç dört tane böyle yapacağım. Şu ana kadar benim harcadığım para bin doları geçmez. İki tane geçtim zaten. Bu ne demek? Bir tane geçerseniz iki bin beş yüz dolara kadar kaybediyorsunuz. Zaten o iki bin beş yüz dolar yani cepte değil tabii de risk edebilirsiniz o kadar parayı. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Dediğim gibi bunu sadece size bilgi olsun diye gösteriyorum. Bakın. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Kay- vereceğiniz para on altı nokta yedi dolar. That's it. Bu kadar yani. Size iki bin beş yüz kaybedeceğiniz kadar para veriyor. Ki bunlar nedir? Bunlar futures. Yani Nasdaq'in Nasdaq'in futures. Yani futures ne demek? İşte, e, yani bunun futures'ı var, options'ı var, atıyorum diğer stock'lar var. Bu futures, burada contract oynuyorsunuz. Atıyorum on binse şu anda, atıyorum yani şu an hatırlamıyorum. Şu an galiba on dört bin üç yüz otuz beş yani şu anda bakıyorum ben Nasdaq'e. O, o on dört bin üç yüz otuz beşten atıyorum dört puan galiba. Yani şöyle bir tik yani. Bir tik dört puan yapıyor. dört puan düşmesi size yirmi dolar falan kazandırıyor galiba. Atıyorum ya bunlar şu an aklımda değil net olarak. Göstereceğim bir sonraki videoda da. Ya atıyorum yani bir yirmi otuz yüz dolar düşmesi Nasdaq'in size binlerce dolar para kazandırır. Yeter ki siz zamanlamasını güzel yapın, stratejinizi uygulayın. Gerisi önemli değil. Bakın arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu benim ilk videom. Biraz uzatmış olabilirim. Ee, I C T yani bu insanın stratejilerini gösteren videolar da yapacağım.
Nasdaq'te nasıl oyun oynanır onları da göstereceğim. Yani Nasdaq'te nasıl kontrakt alınır, satılır, ne kadar para kazanılır. Bunları göstereceğim ki ne kadar kolay olduğunu görün. Ama tabii ki bu şey değil yani. Bu bir stratejiniz olması lazım ki bunu da işte dediğim gibi I C T Silver Bullet, yani I C T'nin en popüler olan stratejisini kullanabilirsiniz. Günde üç defa fırsat gelir burada. Ki Londra session'ı üç dört arası, Türkiye'de sabah on on bir arası. Süper sizin için yani. Diğeri işte New York'un sabah session'ı sabahleyin kaç? dokuz on. Öğleden sonra dört beş galiba Türkiye'de. Yani zamanlamalar tam istediğiniz gibi. Tam sizi Türkiye'dekilere gibi. Yani bana güvenin arkadaşlar. Bakın ben bu ilk videoma daha videolar çekeceğim. Apex Trader Funding nokta com'da yüzde doksan indirim var. Vereceğiniz para iki yüz dolardan az. Kaybetmek için verilen size risk iki bin beş yüz dolar. Size bir deneme süresi veriyorlar. Bu üç bin dolar yapmanız gerekiyor. elli binlikte üç bin dolar parayı en az yedi gün içerisinde yaparsanız sizi bir sonraki kademeye, gerçek paraya yönlendiriyor. Ondan sonra kazandığınız her para sizin. Bu para büyük paralar Türkiye'de arkadaşlar. Şimdilik benim ilk videom bu olacak. Bilgileri, bu Apex Trader Funding'in bilgilerini e, aşağıdaki işte YouTube e, bilgilerime, bilgilendirmede görebilirsiniz. Oradan tıklayıp girebilirsiniz. Hani affiliate, yani ben aslında bunlardan para kazanmak için göstermiyorum size. Hatta ben kupon kodu bile vermeyeceğim size. Gerek yok abi buradan kazanacağım parayı benim. Yeter ki benim hemşerilerim bu fırsatı kaçırmasın. Yorum yazın abi YouTube'da. Dediğim gibi yorum, bir kişi üye olur, bir kişi seyreder, çok da umurumda değil yani. Çok önemsemiyorum ama bu video ulaşsın istiyorum size. Bana yorum yazın. Ne öğrenmek istiyorsunuz yazın. Size gösteririm I C T'nin stratejilerini. Nasdaq'te nasıl kontrat alınır satılır bunları da gösteririm. Yorum yazın. Oradan sonra bakarız duruma göre. Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'ye. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun bu arada. Kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz inşallah.